Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi Nehir'in olduğu odaya doğru gidiyoruz. Nehir'e bayılma şakası yapacağım. Şimdi gidiyoruz o odaya. Merhaba Nehir, ne yapıyorsun?
Oldu.
Kendi kendime video çekiyordum ben de. Neyse. Hadi iyi oynamalar sana.
Tamam.
Nehir bizi görmüyor. Ay Nehir, Nehir. İki dakika gelir misin? Benim başım döndü.
İyi misin? Başın? Ama şu gitti. Şu. Görmüyorum. Görmüyorum. Aa, kokuş kokuş vesaire. Kalksın. Böyle de işe yaramıyor. Ben de şimdi orada şurayı.
Ben kendi şunu düşeceğim. Nehir, bana ne oldu ya? Kendimi çok kötü hissediyorum ya. Al şunu al. Kendimi çok kötü hissediyorum ya. Her an bayılacak gibiyim. Kışkırtma. <laughs> Şakaydı. Korktun mu? Korktun mu?
Hı hı.
Neyse kapatıyorum. Ben uyuyorum artık.
Güzel. Adamı kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Bugün çok bir yani kışkırtma yapacağız. Bayılmış şakası. Biz de çok dedi şaka yapacağız. Bayılmış.
Milattan önce arkeoloji. Milattan önce arkeoloji çok önemlidir.
Birden önce akıttayız. Arkadaşlar. Şimdi ders sayısı Bakın. Benim başım dönüyor galiba.
İyi misin?
Nehir? Ah Nehir'cim çok inandım canım. Kamera falan da yok. Ben kışkırtma çekiyorum diye adam yapıyor canım. Nehir. Geç. Nehir. İyi misin Nehir? Nehir. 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 Hiç kamera falan da yok. Kışkırtma da mı yapmıyorum çocuk ya. Nehir kalk. Nehir. Nehir. Nehir lütfen kalk Nehir. Su falan mı getirsem önce bir dakika. Nehir. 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 Şöyle uzandırayım da suyunu getireyim. Hangi odadaydı? Nasıl uyandırıp suyunu içeceğim ben şimdi bunun? Kışkırtma falan yapmıyordur ha bu. Umarım yapmıyordur. Yaparsa çok kötü yaparım. Bu kimin acaba? Benim miydi? Şöyle. Nehir iyi misin? Nehir. Suyunu içebilir misin şu anda? İyi misin? Ay ben ben şimdi ben de bayılacağım yemin ediyorum ki.
Bu bir kışkırtmaydı. Videonun sonuna geldik. Bu amacı like atmayı da kanalıma abone olmayı, da basmayı unutmayın.
Nehir.
Sizleri çok seviyorum. Ve benim artık günümüze bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz. Nehir saçındaki kulak yaptırmaya gidiyorum. Ben Nehir'e kışkırtma yapıyorum diyor. O da bana kışkırtma yapmış meğersem. Neyse çok korkmuştum. Ama şu anda içim ferahladı. Neyse bay bay.